Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saz çalacağız. <laughs> O zaman nerede sınıfındaki herkese bir şarkı söyleyelim. Karşınızda Mahmut Tuncer'in şarkısı I am sorry. I am sorry ne sorry. Güzelimsin ya nori. Herkes malı götürüyor. Herkes malı götürüyor. I am sorry ne sorry. Güzelimsin ya nori. Herkes malı götürüyor. O Alman, Fransız, İngiliz o. Nedir ortak diliniz? Gavurcadan anlamam. Ben bilmem ne dediniz. Bu Alman, Fransız, İngiliz o. Nedir ortak diliniz? Excuse me'den anlamam. Ben bilmem ne dediniz. Arkadaşlar ben bir video durdum. Arkadaşlar her şey değişti. Ben artık oturma odasında çalacağım. Çünkü babam uyuyacakmış bizim çaldığımız odada. Az gerileyim şöyle. Heh. Şimdi ne çalalım? I am sorry'yi çaldık. O zaman benim şarkım Okula Gidek. Yusuf Kurt'a gelsin be. 4. sınıfından Yusuf Kurt için söylüyorum bu şarkıyı. Okula gidek mi? Okula da... Durun bir hatalı çaldım. <clears throat> Tekrar başlıyoruz. Okula da gidek mi? Sınavından geçek mi? Sınavdan iyi not alıp da bir işe girek mi? Girek mi? Ankara'ya gittim de Samsun'a tahin çıktı. Ahirete de sordum. Çıktı. Haydi. Bitirdik şarkıyı. O zaman ne diyelim, ne seyredelim, ne dinleyelim? Arkadaşlar ben birazcık 10 dakika mola vereceğim. Size tabii bu 0 saniye gibi görünüyor. Evet diyeceksiniz. Her bir videodan çıktığında arkada bir şey değişiyor. Işıklar açtı. Şimdiki 4. sınıfının bir yere kafayı taktığı bir şarkı vardı. Haydi gidelim diye. Böyle dua etin çalmadır nedir? Öyle bir ekip söylüyordu. Bir de benim ağzımdan duyalım. Kısasını söyleyeceğim. Çünkü o kadar ezberimde yok. Ben deliler gibi o şarkıyı dinlemem. Haydi o zaman gelsin şarkımız. Bu arada ben şunu ters tutuyormuşum ya.
Tamam. Şimdi düz oldu. Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi. Daha kara yemiş daha kara yemiş daha kara yemiş. Çek Kürdün Charlie'sine, çek Kürdün Charlie'sine, çek Kürdün Charlie'sine. Girsin yerin dibine, girsin yerin dibine, girsin yerin dibine. 2022'de kim kime kötülük yapmak istiyorsa, kim besliyorsa girsin yerin dibine. Yani Emir Show için ben de çekimlere uğraşıyorum ama yani şarkı bulamıyoruz.
İkiniz de yarım görünüyorsunuz.
Şarkı fikirlerinizi yorumlarda yazın. Bu arada bu 2022 özel bölüm değil.
Görünüyor.
Neydi? 4I sınıfı özel bölümdü. 2022 özel bölümde aynı şarkıları yine söyleyeceğiz ama
Sen daha çok görünmüyor. Forvet ha, şimdi iyi. Nur ablam görünüyor.
ne diyelim? Yeni bir şarkıyla mı girsek acaba? Girsek mi yeni bir şarkıyla? Ama girsek diyorum işte. Yeni yıla gireceğiz işte. İşte ayrılsak mı yeni bir şarkıyla? Yani bu bölümün sonuna girsek mi? Ya ben yine karıştırdım ama tabii 4. sınıfında bu kadarını görmezler. Ondan sonra o zaman Murat Gelin damından. <clears throat> Murat Gelin damından atlayamadım. Murat Gelin damından atlayamadım. Liralarım döküldü de toplayamadım. Liralarım döküldü de toplayamadım. O yâre mektup yazdım, yollayamadım. O yâre mektup yazdım, yollayamadım. <clears throat> Sormayın arkadaşlar, ben yaralıyım. Böyle miydi sonu bilmiyoruz. Çünkü sözlerine bakamadım. Ama bir dahaki bölüm daha yetenekli oluruz. Zaten 2022 bölümü de bundan sonra yayınlanır. 6 dakika geçmiş. Ne yapalım? Ne diyelim? O zaman Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece, gidiyorum gündüz gece. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. <clears throat> Ne diyelim? Şeytan diyor mu söyleyelim yoksa başka bir şey mi? Bence şeytan diyor. Şimdi söylemeye gerek yok. Sözlerimiz yok yani önünde. Normalde söylerim tabii. 7 dakika olmuş. İki şarkı sözü söylüyoruz. 7 dakika oluyor yani. Yani 7. dakika oluyor. Bir dakika geçiyor. O zaman kapanışımızı neyle yapsak? 4. sınıf özel bölümün. Tabi bu 2022 bölümünden de birazcık kopyalar vermiş olduk. <clears throat> O zamanlar ne diyelim? Eminim Şego, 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 Pablo, Pablo, ala çikolata, Marco, Marco, I good like Pablo, Pablo, çak çikolata, Çiriko, Çiriko, ala çikolata, Marco, Marco, I good like Pablo. Çok saçma oldu değil mi Pablo şarkısı? Sazdan Pablo mu çalınır? 8 dakika oluyor. Görüşürüz içinde bir şarkı çalalım. Kendi hemen kafamda uyduruyorum. Tamam. Görüşürüz, görüşürüz. Yeni biri boş ol. Burayı keseriz biz CapCut'la.
Evet, onu da
O zaman şarkıyı tekrar başlayalım.
görüşürüz gelin.
Görüşürüz, görüşürüz. Yeni bir Emir Show bölümünde. Bu arada siler miyim o kısmı bilmiyorum. Belki de dur ya. İbo Show dese sıkma. Buradan bana müzik yeteneğimi işte farkına vardırttığı için Doğan ve Yusuf Kurt'a da teşekkür ederim. Saatimiz dolmuş. Haydi görüşürüz.